Buyurun hızımıza bakın. Hızımız yüz on. yüz onla gidiyorum ve şoföre bakın. yüz on kilometre hızla gidiyorum köy yolunda. yüz on kilometre hız. elli iki Adana Denizli Laleli beş yüz seksen dört. Muhtemelen herhalde Gerede Otobanı'na çıkacağız bu şekilde. İstanbul Gerede Otobanı bu hızla. Evet, hatalı sollamamızı yapıyoruz. Hatalı sollamamızı yapıyoruz. Gerçekten aferin diyorum. Ben bu şekilde ne çocuğumu veririm ne de çocuğumu okuturum. İnsanları soğutuyorlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Buyurun. Araba durdu şu an. Araba durdu. Önümdeki arabanın önüne kırdı. Araba durdu. Sağ tarafta otobüs servis toplarken önden gelen araba bir anda kırdı. Yazıklar olsun. Biz de servis taşıyoruz. Ve önündeki iki arabanın ikisi de aynı şirkete ait. Muhtemelen çünkü ikisi de aynı şekilde hızlı gidiyor. Buyurun. İkisi de orada arabalarını şöyle göstereyim. İkisi de peş peşe gidiyorlar. İkisi de hatalı sollamalar, aşırı hız. Tebrik ediyorum.